Diyanet İşleri Başkanlığı'nın faiz geliri 7.4 milyonu buldu. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın faiz gelirleri resmi raporlara yansıdı. İmamların maaşlarının faizsiz katılım bankaları üzerinden ödenmesi talimatını veren Diyanet İşleri Başkanlığı'nın faiz geliri elde ettiği ortaya çıktı. Diyanet'in son 5 yıllık faiz geliri 7.431.693 liraya ulaştı. Faizlerin büyük çoğunluğu dini yayınlar döner sermaye işletmesi gelirlerinden elde edildiği aktarıldı. Diyanet İşleri Başkanlığı daha önce faiz geliri elde edilmesi konusunda personele ödenen paraların kontrol denetim sonucunda farkına varıldığını ve faiziyle hazineye ödendiği açıklamalarını yapmıştı.